Uygulamanın amacı. Bu pratik eğitimin amacı, e-Plan otomasyon sisteminde İmar Planlama Daire Başkanlığı tarafından yeni planlara ait plan teklif numarası alınması işleminin gerçekleştirilmesidir. Proje kapsamında geliştirilen uygulama içindeki araçlar kullanılarak değişiklik, revizyon ya da ilave bir plan için plan teklif numarası alınması ve plana ait dosyaların sisteme yüklenmesi süreci gerçekleştirilecektir. E-Plan sisteme giriş butonuna tıklanır. Plan işlem numarası müellif tarafından alınarak kuruma iletilebilir ya da kurum kendi içerisinde de bu süreci başlatabilir. Bu senaryoda plan işlem numarası alınması sürecini kurum başlatacaktır. Uygulama web sayfasına giriş yapıldıktan sonra E-Devlet sisteme giriş butonuna tıklanır. T C kimlik numarası ve E-Devlet şifresi girilerek uygulamaya giriş yapılır. Sol menüde bulunan teklif numarası veya PIN oluştur butonuna tıklanır. Ekrana gelen seçenekler içinden bir plan üzerinde değişiklik, revizyon, ilave yapmak istiyorum seçilir. Dosya yükleme işlemi, künye, plan sınırı ekleme, etkilenen planı, planları seçme, sosyal ve teknik altyapı, dosya yükleme ile özet ve teklif numarası alınması olmak üzere altı adımda tamamlanır. Künye bilgileri ekrana gelir. Bu adımda plana ait mekansal bilgiler, öz nitelikler, mülkiyet bilgileri ve müellif bilgileri eklenir. Plan türü seçilir, il ilçe alanları seçilir, mahalle köy alanı seçilebilir. Ada ve parsel alanına ekle butonu ile bilgiler girilebilir. Plan adı bilgisi girilir. Tarih alanı günün tarihi şeklinde otomatik olarak gelir. İstenirse değiştirilebilir. Sayı alanı doldurulabilir. Projeksiyon nüfus alanı doldurulur. Plan niteliği seçimi yapılır. Onay durumu otomatik olarak gelir. Planın yapıldığı ölçek seçilir. İstenirse açıklama bilgisi girilebilir. Müellif ekle butonuna tıklanarak müellif bilgileri girilir. Künye bilgileri doldurulduktan sonra ileri butonuna basılarak bir sonraki adıma geçilir. Plan sınırı ekleme ekranında seçenekler arasından dosya yükleyerek oluşturmak istiyorum seçilir. İleri butonuna tıklanır. Dosya yükleme ekranında göz at butonuna tıklanır. Yüklenecek dosya seçilerek aç butonuna tıklanır. Dosya adı ekranda görüntülenir ve yükle butonuna tıklanır. Yüklendikten sonra dosya formatına göre datum bilgisi otomatik olarak gelir. Yüklenen dosyadaki plan sınırı harita üzerinde görüntülenir.
İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen pencerede plan büyüklüğü bilgisi görüntülenir. Planlanan alan büyüklüğü birimi değiştirilebilir. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada harita üzerinde plan sınırı görüntülenir. Etkilenen planı seç alanında onaylı planlar kesişim durumları ile birlikte listelenir. İstenirse pin ara alanından sorgu yapılarak veya plan listesinden seçilerek ekleme yapılabilir. Listedeki planlardan eklemek istenen planlar tıklanarak ekle butonuyla etkilenen planlar alanına düşmesi sağlanır. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada değişiklik yapılan plana ilişkin sosyal ve teknik altyapı büyüklükleri görüntülenir ve yeni plana ait alan büyüklükleri girilir. Bu alanda veri girişi zorunlu değildir. İleri butonuna tıklandıktan sonra alan büyüklükleri onaylama penceresi açılır. Evet butonuna tıklanarak onay verilir. Bu alanda planla ilgili vektörel veri girişi yapılır. Ekrana gelen sayfada dosyayı sürükleyerek veya ekrana tıklayarak veri yüklenebilir. Açılan pencereden yüklenecek dosya seçimi yapılır. Aç butonuna basılır. İleri butonuna tıklanır. Bu sayfada raster yükleme ekranı görüntülenir. Koordinatlı pafta yükle sekmesinde göz at butonuna tıklanır. Açılan pencerede pafta seçimi yapılır. Yükle butonuna tıklanır. Pafta koordinat sistemi bilgileri otomatik olarak görüntülenir. Raster'ı sisteme kaydet butonuna tıklanarak yükleme işlemi gerçekleştirilir. Yüklenen raster veri harita üzerinde görüntülenir. İleri butonuna tıklanır. Ekranda plan notu yükleme sayfası görüntülenir. Bu sayfada dosyayı sürükleyerek veya ekrana tıklayarak veri yüklenebilir. Açılan pencereden yüklenecek dosya seçimi yapılır. Aç butonuna tıklanır. Yüklenen dosyalar ile ilgili bilgiler ekranın altında bulunan bölüm içerisinde yer alır. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen plan açıklama raporu yükleme sayfasında, plan notu yükleme sayfasında gerçekleştirilen işlemler tekrarlanır. İleri butonuna tıklanır. Kontrol ekranında plan bilgileri kontrol edildikten sonra ileri butonuna tıklanır.
Ekrana gelen pencerede plan teklif numarası görüntülenir. Bu numara plan onay makamına gönderilirken sistemde plan işlem numarasına dönüşecektir. Plan teklif numarasının görüldüğü pencerede tamamla butonuna tıklanır. Ana sayfaya dönülür. Plan teklif numarası alınmış olan plan ana sayfadaki listede teklif durumunda görüntülenir. Plan listesinden ilgili plan seçilerek onay makamına gönder butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek tamam butonuna tıklanır. Ekrana onay makamına gönder penceresi gelir. Gönderim tarihi seçilir, sayı alanı doldurulabilir. İstenirse açıklama bilgisi girilebilir. Onay makamına gönder butonuna tıklanır. Plan işlem numarasının bulunduğu pencere ekrana gelir. Tamamla butonuna tıklanır, ana sayfaya dönüş yapılır. Durum alanı onay makamına gönderildi olarak değişir. Plan listesinden ilgili plan seçilerek onay red butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek tamam butonuna tıklanır. Ekrana gelen onayla penceresinde tarih seçilir. Karar sayısı alanı doldurulabilir. Onay durum alanı onaylandı olarak seçilir. İşlemi tamamla butonuna tıklanır. Ana sayfaya dönülür. Durum alanı onaylandı olarak değişir. Plan onaylandıktan sonra askıya çıkarılması için ilgili il müdürlüklerine gönderilir. Plan listesinden ilgili plan üzerine tıklanır. Sol panelde bulunan askı için gönder butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek tamam butonuna tıklanır. Ekrana gelen askı için gönder penceresinde gönderim tarihi seçilir, sayı alanı doldurulabilir. Askı süresi seçilir. İstenirse açıklama bilgisi girilebilir. Gönder butonuna tıklanır. Ana sayfa üzerinde plan durumu askıya gönderildi olarak değişir. Plan ilgili il müdürlüğü tarafından askıdan indirildikten sonra herhangi bir itiraz olmaması durumunda kesinleştirilir. Plan listesinden askıdan indirilen plan üzerine tıklanır.
Sol panelde bulunan Kesinleştir butonuna basılır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek Tamam butonuna basılır. Tarih ve karar sayısı alanı doldurulur. Onay durum alanı kesinleşti olarak otomatik gelir. İstenirse açıklama bilgisi girilebilir. Tamamla butonuna basılır. Ana sayfaya dönülür. Onay durum alanı kesinleşti olarak değişir.